Bu bölümde iki yönlü varyans analizinin nerelerde kullanıldığını hem slaytlarla hem de videoyla göstereceğiz. İki yönlü varyans analizi belirli bir bağımlı değişken üzerine, diyelim ki bu bağımlı değişken ameliyat süresi olsun, birden fazla bağımsız değişkenin ortak etkisinin olup olmadığını ölçmek için kullanılır. Diyelim ki bağımlı değişkenimiz ameliyat süresi, birden fazla bağımsız değişken yani kitle çapı, kitlenin patolojisi, hastanın body mass indeksi gibi parametrelerin ortak etkisinin olup olmadığını bize gösterir. Şimdi örneğimiz şu olsun. Birinci grup konvansiyonel tiroidektomi, ikinci grup enerji cihazları ile yapılmış tiroidektomi. Yani iki grup olması lazım burada. Tiroid ağırlığı 50 gramın altında veya üstünde diye kodlayalım. Yani tiroid ağırlığının bir etkisi var mı? Soru, ameliyat yöntemi ve tiroid ağırlığının ameliyat süresi üzerine olan etkisi. Burada bağımlı değişken ameliyat süresidir. Bağımsız değişken ise tiroid ağırlığı ve tiroidektominin hangi yöntemle yapıldığıdır. SPSS dosyasını açınca analizden genel lineer modülden univariate butonunu işaretliyoruz. Karşımıza çıkan yeni tabloda bağımlı değişken ameliyat süresiydi. Fikse faktörler, yani onu etkileyecek olan faktörler ameliyat tekniği ve ağırlıktı. Bunları buraya geçirdikten sonra opsiyona basıp destriktif kutucuğunu işaretlememiz lazım. Dikkat edilmesi gereken şey, ameliyat süresi burada sayısal verilerdir. Fakat teknik konvansiyonel yöntem veya aletle yapılma diye 1 ve 2 olarak kodlanmıştır. Ağırlık da 50 gramın altı ve üstü diye kodlanmıştır. Yani burada sayısal değerler değil, nominal değerler vardır. Bunu tekrar unutmamak için bağımlı tarafa nominal veya sayısal olabilir. Bizim örneğimizde ameliyat süresi sayısaldı. Biz bunu 1 saatin altı ve üstü olarak nominal şekle de çevirebiliriz. Demek ki bağımlı kutucukta nominal veya sayısal olabilir ama fikse faktörlerin mutlaka nominal olması gerekiyor. Evet, hayır gibi, artı eksi gibi veya 50 gramın altı üstü gibi. Testi sonuçlandırdığımız zaman böyle bir tablo çıkıyor karşımıza. Şimdi tekniğe baktığımız zaman significant değerine 0.002 etkiliyor. Yani ameliyat tekniği ameliyat süresini etkiliyor.
Ağırlık kod olarak tanımlanmış şey tiroid bezinin ağırlığı. O da anlamlı oranda etkiliyor 0,001 şeklinde. Ancak ikisi birlikte, yani hem teknik hem ağırlık ikisinin birlikte etkilemesi 0.03, yani anlamlı ama diğerlerinden biraz daha düşük. Demek ki hem ameliyat tekniği hem de tiroid ağırlığı ikisi birlikte ameliyat süresini 0.03 yani anlamlı oranda etkiliyor sonucuna varıyoruz. Bu anlattığımız örneği videoda görelim. Teknik 1 ve 2, yani konvansiyonel yöntem veya alet kullanımı. Ameliyat süresi var. Bu bizim bağımlı değişkenimizdi. Ağırlık kodlanmış, yani 50 gramın altı ve üstü olarak 1 ve 2 ile kodlanmış. Ameliyat süresi sayısal, ağırlık ve teknik nominal değerlerde. Çünkü onlar fikse faktördü. Analizden genel lineer model, univariate butonu, bağımlı değişken ameliyat süresi, faktörler, ameliyat tekniği ve tiroidin ağırlığı, opsiyona basılıyor, deskriptif istatistik işaretleniyor, sonra devam edilip OK butonuna basılıyor. Şimdi görüyoruz burada tekniğin etkilediğini, ağırlığın tek başına etkilediğini ama asıl bizim bakmak istediğimiz teknik ve ağırlığın birlikte etkileyip etkilemediğiydi. Birlikte de etkisinin olduğunu burada görüyoruz, anlamlı çıkmış.